Kral Elektronik Anahtar'dan herkese selam. Türkiye'de ilkleri yaşatmaya devam ediyoruz. Bugünkü aracımız 2018 model Range Rover Evoque. Araca uzaktan çalıştırma özelliği ekledik. Anahtarsız giriş çıkış, cam kapama, ayna katlama ve iki tane de yeni tip, yeni nesil anahtar yaptık. Uzaktan çalıştırmasını bu açıdan gösterelim. Yine aynı kitleme butonu ile aracı stop edebilirsiniz. Aracımız stop etti. Bir de içeriden detayları vereyim. Açma butonuna bir kez basıp 3 saniye kitleme butonuna basılı tuttuğumuz zaman araç uzaktan çalışır. Eğer klimayı, kaloriferi açık bıraktıysanız kışın sıcak, yazın da soğuk binebiliyorsunuz araca. Evet, araç çalıştı. Aynı zamanda onu da gösterelim. Anahtarsız giriş çıkışımız da var. Yine bu araçta da yaptığımız anahtarla araçtan uzaklaştığınızda araç kendini kapatacak. Camlarını kaldırıp aynalarını katlayacaktır. Camlarımız kalktı, aynamız katlandı. Müşterimiz güzel günlerde kullansın. Siz de böyle bir ürüne sahip olmak isterseniz bize ulaşmanız yeterli.